Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yan hesabımdayız ve dört bin kupa alacağım burada. Kupa yolunu almıyordum. dört bin kupa alacağım, tiki alacağım buradan. Bir de burada hem önceki sezonda biriktirdiğim kutularla bir de Brawl Pass'ten açtı. Şurada Brawl Pass'ten biraz ilerlemeye çalışacağım. Görevler yaparak şu iki görevi. Bir de sonra bir de bro şey yaparken dört bin kupa yaparken on rütbe yapacağız.
Easy.
Öyle işte. Bir de Colette çıkarmaya çalışacağız. Doğru.
Oh yeah, turning up the boombox.
Evet, tek hesaplaşma yok. Çift hesaplaşmaymış görev. Giriyorum arkadaşlar çift hesaplaşmaya. Yan hesabımda.
Time to move to the boombox groove.
Ve bu A F K galiba arkadaşlar ya. Bu arada arkadaşlar yeni map geldi. Bir de sezon yenilendi. Birkaç saat önce.
Okay, you got skills.
Evet, birkaç saat değil de siz izlediğinizde birkaç gün olabilir. Belki birkaç yıl olabilir. Yani ne yapıyoruz? Çok kötü oynadı arkadaşlar benim arkadaşım. Neden al alıyorsun şunları ben yokken? Boya, şu boya ölebiliriz. Ha, ölmeyiz arkadaş. Arkadaşlar biz win alacağız ilk maçtan. İlk maçtan bro ve on rütbe
Oh no, you didn't.
o bir de dört bin kupa olacağız ilk maçtan. Çünkü artı sekiz ya da artı alıyoruz. Dynamike o tam aldık. O olmuş. Herkese oluyor ya. Çünkü on birlik. Bakın arkadaşlar. on rütbe dört bin kupa da olacağız birazdan.
It's go time.
Bakın dört bin kupa da olduk. Buradan birazdan tiki alacağım. Şu görevlerden birini yapınca. Ha. Şimdi hmm, Dynamike'la gireceğim arkadaşlar. Bu arada bir sonraki videoda da Jackie'yi fullledim videosu gelebilir. Jackie çünkü yükselteceğim seviyesini. Ee, yükseltince de onunla onu son seviye yapıp oynayacağım.
Who wants some T N T?
Hı. Hadi. Bu. Bu arada arkadaşlar kutuların canı düştü. Eskiden altı binde artık beş bin. Evet. Hadi yükseleceğim. Aa, bunun Brawl Pass'ı var.
Yani ha bu arada arkadaşlar şey yorumlara yazın. Ben bu sezon mu Brawl Pass alayım yoksa bir sonraki sezon mu bekleyeyim mi? Çünkü bu sezon çok bir şey olduğunu düşünmüyorum. Sadece Colette var. Yoksa ikinci hesabımda alayım Brawl Pass'i. Burada mı almayayım yoksa burada alayım, ikinci hesabımda mı almayayım? Yani ben bu sezon almayı düşünmüyorum Brawl Pass. Ama ikinci yani ikinci hesabım dediğim diğer yan hesabımda alabilirim. Bir de orada kupa yolunu biriktiriyordum. Çok uzun süredir. üç bine varacağım neredeyse. Sadece üç yüz elliye kadar aldım. Vay, adı neymiş? Colin Cool. El Primo git. Aa, hiç ateş etmedi bize. Neden ateş etmiyorsun? Neyse tamam, daha iyi ateş etmemiz. Barley'i al, al, aldı, alamamışız. Çok az kaldı ya. Oo, yedilik bul. Aa, Jesse var şurada. <clears throat> Colt var doğru tam. Tüm mermisinden. Hadi. <gasps> Shelly'nin ultisi doldu arkadaşlar. Biz alamayabiliriz. Benim takım arkadaşım neden hiçbir şey yapmıyor? Hadi. Aa. Benim takım arkadaşım neden hiçbir şey yapmıyor? A F K mısın takım arkadaşım? Yok, sıkıyor galiba onlara. Diğer taraftan mı dalıyorsun? Ya demin neden ultimi attım ki? Salakça bir yere attım ultimi ya. Oley. Canım çok az. Ultimini alacağım. Yani almaya çalışacağım. Aldım. Yes. Arkadaşlar. dört yüz, dört bin on altı olduk. Aa, arkadaşlar sadece bir var. Neyse. Şöyle geçelim. Sonra galiba Poco'nun görevi vardı. Hmm, yoksa Tick'le mi oynasaydık? Neyse. Hayır. Onu başka bir videoda oynarım arkadaşlar. Sonraki videolarda Tick'le oynarım. Tick. Şuradan gidelim. Aa, hiç kimse yok. Ha, herkeslerde. O Piper alabiliriz arkadaşlar. Hadi. Oo.
Brock. Christie. Gel buraya Christie. Aldık galiba. Evet. Poco. Mark. Mark dokuz. <gasps> Tik varmış orada arkadaşlar. Benim takımdan olmayan bir tik. O tamam aldık. Çok iyi. Şuradaki bizim tik. Buradaki başka tik. Bize ateş ediyor. Vay, bizim tikin de canı yiyor. O da <gasps> ben öldüm. Aferin tik. Bizim tik. Alex. Aferin Alex. Çok iyi. Yani çok iyi değil de. İyi yani. Beni bekle. Beni bekle. Neden aldın? O A F K mısın? Hayır Alex. Yok değilmiş. Tamam. O canı çok değil. Bir görevi yaptık. Hmm. yüz kırk iki. Hmm, bakın arkadaşlar birazdan açacağız şu kutuları. Bir de önceki sezondan on dört büyük kutu. Ha, şurada diğer göreve bakalım. Poco'nun göreviymiş. Çift hesaplaşma gireyim, tamam. İnşallah Colette çıkar birazdan.
Let's get this party started.
Ya boşalt. Hadi. Biraz hatta.
Not cool. Hey, you broke my guitar.
Arkadaşlar. Ultiye bassaydım orada o koltuğu zaten aldı arkadaşım. Al, al, hem alıp hem de onun yükünü de alabilirdim. O dokuzluk da alma hot dog. Gelme sosis. Sosis sosis. Biz alamayız herhalde bu maç. Ama iyileş görevi vardı. Kazanmamıza gerek yok. Ben burada bekliyorum. Arkadaşlar onlar orada fight atsın. Ben bekliyorum burada birinci olmak için. Hani inşallah bana ateş etmez. Aa, Spike geliyor. Spike geliyor.
Not cool. I've got a bone to pick.
Aa, basamadım ya. Çok kötü oynadım. Oo, bin beş yüz iyileşti. Oo, bu biraz uzun sürebilir arkadaşlar ya. Oo, ama inşallah çok uzun sürmez. Hı, hadi.
Feel the power of music.
Buldum. Hadi. Yiğit. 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 Hadi Yiğit. Yenebiliriz Yiğit. Yenmeye ihtiyacım yok ama yenelim işte. Yen, yenince daha iyi oluyor. Şöyle ikisine birden vurmayı deniyorum. Oluyor. Neyse tamam, vurmayayım daha iyi ben şimdi. Tamam. O, o adam alsın. Ha. Ben kutuları alırım. Ya çok az vuruyor Poco. Hadi. Hiç adam mı? Aa, varmış. Hadi. Evet. Hmm. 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 O onluk Crow. Hadi Crow. Alamazsın Crow beni. Hayır Crow alıyorum galiba Crow'u. Yok alamadım. Gitti maç. Ultim de yok. Gitti bu maç. Alıyorum. Crow'u aldım ben. İnşallah bizim El Primo yok, alamayacak Crow'u. Crow öldü. O on üçlük yaptın, ölmeseydin. Hadi. Ye, aa! Vurdum. Vuramamış. Ha, ya da diğer tarafına atladı. O uzun sürebilir. Hmm, neyse. Sürsün. Hmm, daha çok var.
Let's get this party started.
Ee, hareket etmiyor. Tsifakari. Tsifakari hadi hareket et. Hadi. Al onu. Stifakari. Aferin, al sen onları. Sekizlik olduk. Şurada yok galiba kimse. Şurada olabilir şu Jacky. Değil. Neredeler? O Surge. Dalmak hata olabilir. O arkadaşlar. Aa, ben neden böyle bir şey yapıyorum? Çok hata yapıyorum. Aslında iyileşme görevini en kolay yapacak. Gazın orada duracağım. Ama öyle bir şey yapmayı unuttum. Aa, basıyorum, basılmıyor arkadaşlar ya.
O neyse ben oha o sört çok vuruyor. Neyse öldük biz. yüzde yüz bittik. Tamam öldük. Öldük. Öldük öldük öldük. Hiç sorun yok, öldük. Hiç sorun yok. Alırsam şunu alamayacağım. Bekle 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 ya. En azından kupa kasmış oluyoruz. Ama bizim amacımız o değil. Bu arada dört olduk. <clears throat> Dördüncü aşamaya kadar geldik. Şimdi arkadaşlar doğru şey yapacağım. Demin maça giriyordum aslında. Maça girmiştim. Şimdi gazın orada bekleyeceğim. Bana vurdukça gaz ben şuraya gidip iyileşeceğim. En mantıklısı öyle bence. Bu arada arkadaşlar size bir haritada çok büyük detaylar var. Onu da göstereceğim birazdan. Evet, hala gelmedi gaz.
Not cool.
Bekleyelim biraz. Tamam. İyileşelim. İyileşelim. Tamam. Tekrar gaza gidelim.
Wow, dude!
Tamam. Şimdi tekrar iyileşiyoruz. Böyle çok iyileşmiş oluyoruz. Sizin de iyileşme yani göreviniz varsa ve yapmak istiyorsanız böyle yapabilirsiniz.
Like whatever.
Tamam. İyi gidiyoruz. Aslında iyi gidiyoruz, doğru. Dynamike var. Ben şuraya saklanıyorum. Yakındaydı çünkü o Colt. Neyse biraz iyiyim hasar. Biraz daha iyiyim. İyileşelim.
Like whatever.
Şuradan iyileşelim. O arkadaşlar bekleyeyim ben şurada o Leon'u. O hadi alıyorum alıyorum aldım. Allah öldüm. yüzde yüz öldüm neredeyse. O ikisi yanıma geliyor. Öldürüm. En azından böyle iyileşmiş oluyoruz. Hadi Colt. Aferin be Colt. Alırsın onu Colt. Oley. Oo. Aa, ne kalkanı vardı. Tamam. Şimdi aldık onları. Aa, şuradan bir maç daha gireceğim. Şu, şu ücretsiz kutuyu almak için. Sonra da arkadaşlar açmaya başlayacağız. Kupa yolundan biriktirdiklerimi de açacağız.
Feel the power of music.
Bir de belki oradan çıkan güç puanlarıyla Jacky de fullenir. Belki fulldür ama ama ben olduğunu düşün full olduğunu daha düşünmüyorum. Oo. Artık tamam iyi. Frank var. Ultili. <gasps> Oo arkadaşlar bu maç çok sıkıntı geçiyor. Oo aldık onu. Gitti bu. Oo. Hadi vur vur vur. Aa vuramadık. Arkadaşlar vuramadık. Ha, neyse. O kenarlarda bekliyor. Hmm, ölebilir takım arkadaşım ama ölmeyebilir. Ben boş ateş ettim. Neden bilmiyorum. Şurada El Primo var. Colt var. Bana sıkacak. Şurada Frank var. Zaten herkes görüyor. <gasps> Hayır alacak o Pem'i. Neyse can basalım. Kırma bizim şeyimizi. O iyi oldu o Pem. Pem ben neyse tamam şunu alayım diyecektim de almayacağım. O can basma şeysi attı. Oo. Can mı bassam diye düşünüyorum da daha değil. Oo. Tamam arkadaşlar biz win alabiliriz bu maç. Oo ben dokuzluksa adam gidecek gaza ölecek bence. Ha ölmedi tamam. Tamam arkadaşlar. Şimdi çıkarmayı deniyoruz. Tamam ilk kupa yolundan başlayacağım. Ama bundan çıkmadı. Şunu Jacky'ye verelim. İki aldık arkadaşlar bakın. Buradan yeni karakter Tik. Sonra buradan bu büyük kutu.
Oha! Oha, Colette çıktı! Oha! Oha, Colette çıktı! Arkadaşlar Colette çıktı! Arkadaşlar daha geldiği gibi Colette çıkardık. Arkadaşlar daha ilk kutudan Colette çıktı. Arkadaşlar Colette çıktı. Arkadaşlar bugün geldi daha Colette. Yok artık, daha neler. Bugün geldi. Yok artık. Yok artık. Yok artık, daha neler ya. Ben bunu hiç çıkmayacak sanıyordum. Oha. Colette çıktı be. Daha ilk günden. Oha be. <laughs> Bir sonraki videoda ya da birkaç video sonra onunla maç atacağım. Colette çıktı arkadaşlar ya. Yok artık. <laughs> Tamam, videoyu kapatıyorum. Bay bay.